Keşke fazla
Bafra Gerze el ele, dur diyelim termiye. Bafra Gerze el ele, dur diyelim termiye.
Yegep Yegep.
Evet hocam.
Biz bugün Yeşil Gerze Çevre Platformu adına e, Sinop Gerze ilçesinden geldik. Gerze'de üç buçuk yıldır termik santrale karşı bir mücadele veriyoruz. Bu mücadelemiz e, her geçen gün daha da büyüyerek artıyor. E, Bafra'nın Gerze'ye uzaklığı kuş uçuşu elli kilometre olduğunu hatırlatmak istedik bugün burada. Çünkü orada bir termik santral yapılırsa külünün, isinin, pisinin, daha doğrusu e, zehirli gazlarının buradaki Bafra Ovası'nı ve Kızılırmak Deltası'nı da zehirleyeceğini sizlerin e, bildiğinizi düşünüyoruz ve bunu bir daha hatırlatmak istedik. Bu yüzden her zaman e, sizlerden de bu konuda destek bekliyoruz. Daha önce de e, Bafra'ya geldiğimizde Ziraat Odası Başkanları, Ticaret Odası Başkanları, Belediye Başkanımızla görüştüğümüzde bize bu konuda destek vereceklerini hep söylemişlerdi. Ama genelde sözde kaldı. Umut ediyoruz bugün buradan sesimiz bir kere daha duyulmuş olur. Çünkü biz Gerze'de verdiğimiz mücadele ile Anadolu grubunu protesto ediyoruz. Anadolu grubu üç buçuk yıldır Gerze'de bu termik santrali kurmak için e, birçok e, halkı kandırma planları yapıyor. Halka evlere koli, paket dağıtmaya çalışıyor. Yılbaşlarında çikolata dağıtmaya çalışıyor. Çocukları sünnet ettiriyor, burs dağıtmaya çalışıyor. Ama Gerze halkı gerçekten duyarlılığını gösteriyor ve hiç bu yardımları kabul etmiyor. Buna rağmen e, Adana Sugözü'ndeki e, termik santrali örnek gösteriyor. Oraya insanlar taşıyor.
Ama oraya gidip gelenler hayatın orada da mahvolduğunu görüp Gerze'de gelip anlatıyorlar. Bugünlerde de Çatalağzı'ndaki Eren Enerji'yi kendine örnek gösteriyor. Gerze halkını otobüslerle oraya taşıyor. Fakat Gerze halkı binlerce kişiyle bu santrale dur diyor. Çünkü beş Eylül gününde bir sondaj çalışması yapmaya geldiler ve biz on buçuk saat asker polis biber gazına binlerce e, insan, yüzlerce asker polise karşı direndik, savaştık. O santralin e, kurulması öncesi raporlarına kaydedecekleri e, sondajı yaptırtmadık. Direncimiz hala devam ediyor. Önümüzdeki otuz Nisan günü Ankara'ya gidiyoruz. İki arkadaşımız yürüyerek Ankara'ya yol aldılar. otuz Nisan sabahı otobüslerle biz Ankara'dayız. Ee, çevre il ve ilçelerin de bize katılacağını bildirmek istiyoruz. Umut ederiz Bafra'dan da bize böyle bir katılım sağlanır. Her zaman böyle mücadeleler e, hem maddi hem manevi destek istiyor. Her bakımdan bu desteği de sizden görebilirsek çok memnun oluruz. Ben teşekkür ediyorum Yeşil Gerze Çevre Platformu adına.